Hoş geldiniz sevgili futbol tutkunları. Bugünün videosunda dünyanın en popüler kulüplerinin logolarına odaklanıyoruz. Ancak bu sefer işimizi biraz zorlaştırıyoruz. Gözlerinizi kısın ve ekranı dikkatlice izleyin. Çünkü ünlü kulüp logolarını zorlaştırılmış görsel üzerinden tahmin etme zamanı geldi. Hazırsanız başlıyoruz. İlk sorumuz geliyor. Bu logo hangi kulübe aittir? Doğru cevap Barcelona. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Inter. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Lille OSC. Görseldeki logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Liverpool. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Manchester United. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Olympique Lyon. Görseldeki logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Sevilla FC. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Doğru cevap Leicester City. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Milan.
Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Paris Saint-Germain. Görseldeki logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Valencia CF. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Napoli. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap Chelsea. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Braga. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Doğru cevap Manchester City. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Union Saint-Gilloise. Görseldeki logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Juventus. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Arsenal. Görseldeki logoyu tahmin edebilir misin? Doğru cevap Fiorentina. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir?
Doğru cevap AIK Stockholm. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Doğru cevap Roma. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Doğru cevap Kopenhag. Gözlerinizi kısın ve görseldeki logonun hangi kulübe ait olduğunu tahmin edin. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Doğru cevap Real Madrid. Görseldeki logoyu tahmin edebilir misin? En zorlandığınız logoyu yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Bayern Münih. Görselde yer alan logo hangi kulübe aittir? Daha fazla bu tür video için lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Doğru cevap SL Benfica. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.